Güzel miyim lan Beşoş?
Uf.
Evet ya da hayır diyemiyor musun şapşik?
Diyebiliyorum.
E desene o zaman. <laughs> Bayılıyorsun değil mi lan bana?
Uf.
<laughs> Ay sen olmasan ne yapardım bilmiyorum ya. Ee, ruj.
E kaç numara?
üç yüz otuz üç.
otuz üç eksi otuz üç. Aha buldum. Buyurun.
Mersi.
Bir şey değil canım.
Aa, vallahi bu kıyağını hiç unutmayacağım Beşoş.
Estağfurullah. Ne yaptım ki?
Ay daha ne yapacaksın? Işıklı bir ortam sağlamakla kalmayıp aynı zamanda makyajıma da yardım ediyorsun. Tam ideal erkek.
Vallahi mi?
Aha. Çünkü ben erkeğin aynı zamanda makyaja yardım edenini severim.
Katılıyorum.
Hmm.
Gerçekten.
Keşke biraz daha sarışın, biraz daha renkli gözlü, biraz daha uzun, biraz da zengin olsaydın. O zaman yeme de yanında yat.
Ee, evet, ben doğarken sarışın doğmuştum ama sonradan bu şekle geldim.
Aa, bu arada sen olmasan vallahi yanmıştım ya.
Niye ki?
Ah, görmedin mi halimi? Ah, böyle darma duman bir palyaço gibi gidecektim akşam yemeğe.
Yemeğe mi?
Hı, yemeğe. Söylemedim mi? Ah, bizim arkadaşlarla buluşacağız da. Zaten kırk yılda bir görüşüyorum. Bari şöyle sayende güzel olayım da çatlasın enayiler çatır çatır.
Evet, tabii. Yapmak lazım. Ara sıra yemek yemek lazım. Doğrudur.
Nasıl görünüyorum? <laughs> Ben bu doğal tepkiden cevabımı aldım. Hadi öpüyorum seni. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Her şey için teşekkür ederim. Bunları toplarsın sonra alırım.
Jülide?
Bravo. Bir kere de bildiniz. Tebrikler.
Niye erken geldin?
Üf, çok bile kaldım o korkunç yerde.
Nereye gittiniz? Çok mu kötüydü?
Yok canım, gittiğimiz yer güzeldi de. İşte tipler feciydi.
Kimle gittin kız?
Ay kimle olacak annem, lise arkadaşlarımla. Hepsi evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış, korkunç haldeydiler.
Ah canım, çok mu kilo almışlar?
Yok canım, utanmasalar benden daha zayıf olacaklar.
Niye korkunç haldeler?
E, korkunç haldeler çünkü.
Ama niye kızım?
Annem korkunç haldeler çünkü çok mutlular. Hepsi evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış, kocalarını sindirmiş, evin bütün hakimiyetini ele almışlar.
Hayatın tadını çıkarıyorlar.
İşlerinde bir bekar sen miydin?
Anneciğim, mesele bekar olmak değil, hiç çocuk yapmamış olmak.
E, yemek boyunca bunlar da çocuklarını mı anlattılar?
Hiç susmadılar ki. Biri bitirdi, diğeri başladı. Diğeri bitirdi, öbürü başladı. Ay nispet yapar gibi böyle gözümün içine baka baka ya. Of.
Sen ne yaptın peki?
Vallahi ne yapacağım? Ben de anlattım birkaç macera.
Macera mı? Kız senin çocuğun yok ki, ne macerası anlattın?
Olsun. Onlar bunu bilmiyor nasılsa.
Kız sen kafayı mı yedin? İnsan lise arkadaşlarına yalan söyler mi? Nasıl olsa günün birinde öğrenecekler.
Oho, onlar öğrenene kadar ben çoktan çoluk çocuğa karışırım, hiç merak etme anneciğim.
O kadar kolaydı madem, bugüne kadar niye yapmadın?
Çünkü şekerim bugüne kadar çocukla boncukla işim olmadı biliyorsun ki. Ama bundan sonra inat ettim, ben de yapacağım.
Oyuncak bebek. <laughs>
<laughs> Ah annem benim. Şu soğuk evdeki soğuk esprilerine bayılıyorum. Sen öyle san. Gerçek bebek yapacağım. Dalga geçme. Hem de bir batında yedi tane doğuracağım. <laughs>
Ne doğuruyorsun be? Kedi mi doğuruyorsun? Salak. Sen önce bir tane doğur da ayağımız alışsın. <laughs>
Tamam ulan. Sana inat doğuracağım. Görürsün. İnada bindi iş artık.
Nereye gidiyorsun? Çocuk yapmaya mı?
Ne yani? Yapamaz mıyım?
Sen yap. Ben de yapacağım. Şık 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 şık.
Çok kötüsün anne, biliyor musun? Çok kötüsün. Ve yalnızlığı hak ediyorsun, kusura bakma.
Biliyorum. Yalnız güzel çocuk yap, bana bak.
Sana benzeyecek, hiç merak etme.
Salak Jülide. Şık şık şık.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.